Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden MIT araştırmacılar dünyanın en hafif ve en güçlü malzemesini elde etti. Görselde verilen haberde bahsedilen malzemenin hafif ve güçlü olmasının fizik biliminde karşılıkları hangi şıkta doğru verilmiştir? Sevgili öğrenciler, dayanıklılıkla ilgili yanda bir bilgi var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Katı bir maddenin dayanıklılığı cinsine, boyutlarına, sıcaklığına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Katı maddelerde dayanıklılık kesit alanı bölü hacimdir. Yani hacim ne kadar küçük olursa sonuçta dayanıklılık da o kadar büyük olacaktır. Görseldeki maddeye baktığımızda, cisme baktığımızda hacminin oldukça küçük olduğunu söyleyebiliriz. O halde hacim küçük olduğu zaman dayanıklılık da tabii ki artacaktır. O halde neyle alakalıdır? Hacmin küçük olma değeriyle alakalıdır. O da aslında yani o hacimde bulunan kütle miktarıdır. Yani onu biz öz kütle değeri olarak da değerlendirebiliriz. Peki güçlülüğü belirten şey tabii ki öz kütle değeri küçük oldukça da dayanıklılık büyük olacaktır. Yani öz kütle küçük olacak, kesit alanı da ona keza büyük olduğu zaman o halde cisim güçlü olabilecek. Yani cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. Konum zaman grafiği verilen bir hareketli için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şöyle yapalım sevgili öğrenciler. İlk önce 0t anında ne kadarlık yol almış? 0'dan x'e, t2t anında da yine x'ten 2x'e, 3x'e gittiğinde 2x kadarlık yol almış. Peki aldığı yollar eşit mi? Hayır, eşit olmadı. Peki zamana bakarsak t zamanı var. 0t, t2t, zaman aralıkları tt. Onlar eşit. Peki hızlara bakalım. Birinci zaman aralığında x bölü t, hızımız v. İkinci zaman aralığında 2x kadarlık yol almış t zamanda. Bunun da hızı 2v olacaktır. Enerjisi nedir? Hemen onu bulalım. 1 bölü 2 m v kare diyorum. Diğerine de 1 bölü 2 m 2v'nin karesi olduğu için 4v kare diyorum. Buna e dersem diğerine de 4e diyeceğim. Bu bilgiler ışığında şimdi sorumuzu çözmeye devam edelim. Kinetik enerjisi yarısı kadar mı? Hayır, 4'te 1'i kadar çıktı değil. 0T arasındaki ivme T2 arasındaki ivmesinin yarısı kadar mı? Konum dikkat ederseniz doğrusal olarak artmaktadır ve hızı sabittir. O halde hız sabitse ivmeler de zaten 0 olacaktır. O da yanlıştır. Peki 0T arasındaki hız T2T arasındaki hızın yarısı mı? Evet, V 2V'nin yarısı olduğu için bunu doğru olarak tabii ki kabul ediyorum. T anında yön değiştirmiş midir? Hayır, T anında da konum nereye doğru gitmektedir? Sıfırdan ileriye doğru gitmektedir. Zaman çizelgesinin alt tarafına düşmemiştir. Daima pozitif yönde hareket söz konusudur.
Doğru cevabımız D seçeneğidir. K, L ve M cisimlerinin sıvı içerisindeki denge durumları şekilde verilmiştir. K ve L cisimlerinin kütleleri, L ve M cisimlerinin ise hacimleri eşit olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Üçüncü seçenekte kabı sadece M cismi ağırlaştırmıştır diyor. Taşıma kabı olmadığı için hepsinin de sonuçta ağırlığı etki etmiştir. K'da, L'de, M'de ağırlaştıracaktır. O halde 3 yanlıştır. K ve L cisimlerinin kütleleri eşit olduğuna göre her ikisi de aşağıya tabii ki belirli bir kuvvet uygulayacaklardır. Kaldırma kuvvetleri de bunu denge konumunda tutmuşlardır ve her ikisi de sonuçta kaldırma kuvvetlerine eşit değerlerle tutulmaktadır. O halde 1 doğrudur. L ve M cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşit midir? Hacimleri de birbirlerine eşit olduğu için kaldırma kuvvetleri de eşittir. Ancak öz kütle farklılığı vardır. Çünkü M cismi kabın tabanına oturmuştur. Kabın tabanına oturduğu için M'nin öz kütlesinin L'den daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kaldırma kuvvetleri eşittir. Çünkü hacimler de eşittir. 1 ve 2 doğrudur. Yanıtım D seçeneğidir. Zeynep, fizik öğretmeninin verdiği ısı transferi ödevi ile ilgili bir deney tasarlıyor. Kapalı bir kabın iki ucuna delik açarak içine bir mum yakıyor. Sol taraftan sıcak hava çıkışı gözlemleniyor. Buna göre Zeynep bu deneyden yargılanan hangilerini sonuç olarak çıkarabilir? Yan tarafta bir bilgi notu var. Kısaca hemen bahsedelim. Isının yayılması 3 değişik yolla alıyor. Işıma yolu kaynaktan çıkan ısı enerjisinin etrafı enerji dalgaları şeklinde yayılmasıdır. Boşlukta yayılır. Güneşten yayılan ısı bu yolla dünyaya ulaşır. Bu bir. 2. Konveksiyon yoluyla, yani madde akımı diyoruz. Isının madde ile taşınmasıdır. Isınan havanın ya da sıvının öz kütlesi azalır. Havanın ya da sıvının öz kütlesi azalır. Isınan hava ya da sıvı yükselir. Yerini soğuk hava ya da soğuk sıvı alır. Kalorifer sisteminde ısıyı taşıyan su, odanın ısınmasında ısıyı taşıyan havadır. İletim yoluna geçelim. Isının molekülden moleküle aktarılarak yayılmasıdır. Bir metal çubuğu örnek olarak verebiliriz. Bir metal çubuğun bir ucu ısıtıldığında ısınan uçtaki atomların titreşimi hızları artar. Bu atomlar komşu atomları etkileyerek titreşim hızlarının artmasına neden olur. Böylece ısı iletim yoluyla yayılmış olur şeklinde devam eden bir bilgi notu var. Dolayısıyla baktığımız zaman ısı gazlarda konveksiyon yoluyla yayılabilir. Evet, doğrudur. Isınan hava öz kütlesi azaldığı için yükselir. Zaten bahsettik. Isı gazlarda iletim yoluyla yayılır diyor. Hayır, katılarda olacak. Neydi? Atomlar komşu atomları etkilemişti. Gazlarda iletim yoluyla değil konveksiyonla yayılacaktır. Yani sonuçta 1 ve 2 doğrudur. Yani yanıtım D seçeneğidir. Bir elektrik devresinde K, L, M lambalarının potansiyel farkları ve güçleri üzerinde yazıldığı gibidir. Üreticinin iç direnci önemsiz olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor.
Üreticinin iç direnci önemsiz demiş. Peki birinci yargıda ne diyor? Potansiyel farkı 40 volttur diyor. Uçlar arasına baktığımız zaman üreticimizin buraya artı buraya eksi olarak kabul ettiğimizde en sol ve en sağa giderken sonuçta K'dan yukarıya doğru gittiğimizde 20 ile 10'u toplayacağız. 30'u bulmamız lazım. L ile M birbirlerine paralel olduğu için sonuçta uçları arasındaki gerilim eşittir. Yani buradaki üreticinin potansiyel farkını 30 olduğunu söyleyebiliriz. Yani 40 volt değildir. Üreticinin gücü 100 watt'tır demiş. Ayrı ayrı toplayalım. 80 K var. M'de 20 var. 100 etti. L'de de 20 var. Sonuçta 120 etti. Ama bize 100 demiş. 120 olacaktı. Bu da yanlıştır. Potansiyel farkı da 30 volt olduğunda zaten ilk başta bulduk. Yani sadece 3 numara doğrudur. Yalnız 3'tür. Cevabımız C seçeneğidir. Üstten görünümü şekildeki gibi olan su ile dolu bir dalga leğeninde K bölgesinde oluşturulan periyodik dalgaların L bölgesine geçişi verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Evet, üstten baktığımız zaman dalgayı ilerlerken sol tarafın önde girdiğini, sağ tarafın da daha sonra girdiğini göreceğiz. Çünkü belirli bir yukarı çizgiye paralel olarak gelmemiş. Sol taraf önce girmiş ve geri kalmaya başlamış. Geri kaldığına başladığına göre o halde L'nin derinliği K'dan azdır. O halde K bölgesinin su derinliği L bölgesinin su derinliğinden fazladır diyebiliriz. K ve L bölgesinin su dalgalarının periyotları eşit olacaktır. Çünkü giderken periyodun başına bir şey gelmez ve değişikliğe uğramaz. Yani bu kesinlikle doğrudur, eşittir. Peki K bölgesinde dalgaların dalga boyu L bölgesinden dalga boyundan küçük mü? Derin olduğu için küçük değil, büyük olacaktır. Yani 1 ve 2 doğrudur. 3 yanlıştır. Yanıtım D seçeneğidir. Şekilde verilen yolun O noktasından E kinetik enerjisi ile harekete geçen M kütleli cismin K'daki kinetik enerjisi EK, L'deki kinetik enerjisi EL oluyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin O'daki E kinetik enerjisi sabit tutularak M kütlesi azaltılırsa EK ve EL nasıl değişir diye soruluyor. Şimdi ben bu yüksekliklere birine H, birine de 2H diyerek çözümüme devam edeyim. Başlangıçta E kinetik enerjisi varmış ve bunu sabit tutuyormuş. Artı MGH'ı var tabii ki K noktasına göre. O halde K noktasında da EK enerjisi olacak. Peki neyi azaltmış? E'yi sabit tutmuş, M'yi azaltılırsa sonuçta EK da azalacaktır. Şimdi peki L noktasına göre yaptığımızda yine başlangıçtan itibaren yazalım. E'yi yani O ile L'yi K noktasına göre, referansa göre bir yazalım. E sabit bir enerjimiz var. MGH'ımız var K noktasına göre.
2 MGH'ımız var. Gene K noktasına göre L'yi yazıyorum ve de burada da EL'miz var. Peki burada MGH'ı öteki tarafa geçirdiğimde E kinetik enerjisi var. Sabit dedik biz buna. Karşı tarafta MGH olacak. Geçirdikten sonra öteki tarafa eksi olarak geçti. Ve ben bunu ne yaptım? M'yi azalttım. E sabitse sonuç olarak L'nin ne yapması lazım? Artması lazım. O halde EK azalır, EL de artar. Yanıtım A seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.